Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, yeni YouTube YouTube kanalı açtım. Size e, yopmail hesapları koyacağım arkadaşlar. Size yopmail hesabı göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Yani çok kostüm var arkadaşlar. Böyle alabilirsiniz. Bakın. Bakçat Barley de var. Alabilirsiniz, oynayabilirsiniz. Bakın. Böyle bir hesap. Arkadaşlar bakın. Tropic Sprout.
Programming error.
Rozetler de var. Arkadaşlar hesap böyle. Çok güzel bir hesap. Güzel bir hesap. Yani arkadaşlar şimdi bunun ıı, yapma halini vereceğim. Bakın. Gösteriyorum. Gösteriyorum. Gösterdim. Evet arkadaşlar. Yopmail M sıfır dokuz et gmail nokta com kullanabilirsiniz. Bay bay.